Gürbüz, hoş geldin.
Ciao Gio.
Ciao a te. Dai, come stai?
Al grande, come va?
Tutto bene, sen nasılsın?
Süperim.
Çok sevindim seni gördüğüme.
Sen de çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim, bugün bomba gibiyim, hazırım.
Posso entrare?
Prego.
Prego.
Ciao a tutti, benim ismim Gioacchino Dell'Aquila, anlaşılan İtalyanım yüz yüzde, böyle bir Türklük yok bende. 10 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Burada gastronomi eğitmeni olarak çalışıyorum. Asıl sebebim buraya gelmem, gıda mühendisi yüksek lisansı okumam. Burada Avrupa burslu geldim ve 1,5 yıl içerisinde yüksek lisansımı tamamladım ve çalışmaya başladım. Ben seyahat etmeyi çok seviyorum. Genelde gezdiğim ülkelerin mutfağını çok araştırırım. Ne bileyim Tayland'a, Meksika, Küba, Endonezya ve tabii ki de Türkiye. Türkiye hakkında mutfak bilgim var. Çünkü farklı farklı bölgelere gittim. Özellikle bölgesel yemeklerini araştırırım. Nasıl geleneksel teknikleri kullanılıyor, nasıl farklı farklı yerel malzemeler, ne tür bitki ve sebze kullanıldığını onu çok merak ediyorum genelde. Türk mutfağı çok zengin bana göre ve de bölgesel olarak çok farklı çeşitler var. Yani çünkü Türkiye çok büyük bir toprak. Bence son dönemde Türk mutfağı hakkında daha fazla bilgi edinildi. Türkler de bile biraz sahip çıktı kendi mutfağına. Savunuyor onu, seviyor onu ve de farklı farklı mutfaklara kıyaslayarak onu daha çok değeri kazandı. Benim menüm teknik açısından diğerlerine göre çok daha zor. Çünkü farklı farklı şeyler tabağa girecek bugün. Göreceksiniz zaten. Birazdan menümü tanıtacağım. Umarım adil davranırlar ve de bir İtalyan olarak bana ve hak ettiğim puanı verirler.
Gio, tekrar merhaba.
Ya hoş geldin Gürbüz, şeref verdin.
İstanbul'un en güzel yerlerinden Cihangir'de oturuyorsun.
Evet biliyorum, çok şanslı hissediyorum ondan dolayı.
Evinin harika bir manzarası var.
Evet, balkona çıkmak ister misin? Orada devam edelim mi sohbete?
Edelim mi?
Evet, üşümezsen bugün güneş var. Haydi çıkalım.
Hadi o zaman gel çıkalım. İstanbul ayaklarının altında.
Aynen öyle. Tam tam göbeğindeyiz. İstediğin yere gidebilirsin buradan.
Sen burada yaşlanmazsın.
Yaşlanmam. Zaten gördüm İtalyan genleri artık Beni kurtarıyor.
Gerçekten de öyle. Evinden tarihi yarımadayı, boğazı, en güzel yerleri görüyorsun.
Burası kartpostal gibi gördüğünüz İstanbul'un her yerini görürsün.
Gio, kaç yıldır İstanbul'dasın?
10 yıldır yaklaşık burada yaşıyorum. Farklı farklı yerlerde bu evde 3 yıldır oturuyorum.
Şunu söylemeden edemeyeceğim. Türkçeyi çok güzel konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. Zaten böyle bu toplum o kadar tatlı ki onlarla daha çok kaynaşmak için Türkçe öğrenmek istiyordum.
Türkçe öğrenmek zor diyorlar ama sen bunu başarmışsın.
Ben zaten böyle farklı farklı diller biliyorum. İspanyolca, Fransızca, İngilizce, İtalyanca, Türkçe mantıklı bir dil. Onun mantığını çözdükten sonra kolay geliyor.
İnanmıyorum Gio, sen kaç dil biliyorsun?
5-6.
Ne diyorsun?
Evet öyledir.
Seni gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Peki senin uzmanlık alanın tam olarak ne?
Ben bir gıda uzmanıyım sonuç olarak. Çünkü farklı farklı açılardan gıda sektörünü inceledim. Ve şimdi daha da devam edeceğim. Yani gıda psikolojisi, gıda antropolojisi ne varsa onu okuyacağım. Durmak yok.
İtalya'nın neresindensin?
Güney İtalya'dan geliyorum. Bari bölgesinden Terlizzi diye bir kasabada doğdum ve orada hala ailem yaşıyor. Onları selamlayabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki herkese selamlar. Terlizzi, ciao.
Demek kasabanın adı Terliksi.
Ciao a tutti.
Ciao Terliksi. Gio, bugün senin yemeklerini anlayacaklar mı?
Bence çok eleştirecekler. Çünkü benim onlara sunacak hiç daha önce tadına bakmadılar.
Gerçekten çok merak ediyorum Gio. Bugün neler pişireceksin?
Sayayım.
Hadi sayalım o zaman.
Bir giriş olarak ben bir bal kabağı kreması hazırladım bunlar için. Ben açıkçası çorbayla başlamak istemedim ama Türk misafirlerim olduğu için onlara bir krema sunmak istedim.
Balkabağı çorbası mı?
Çorbası değil, kreması olarak kıvamı daha farklı.
Arkasından ne geliyor?
Ondan sonra bir ara soğuk olacak, bir aperitiflik bir şey. Aslında bu finger food, işte elde yenebilecek bir şey. Ondan parmesanlı cannoli hazırlayacağım. Dolgusu somonlu olacak.
Hem de somonlu. Şimdiden merak ettim. Peki onun arkasından?
Arkasından bir ara sıcak olacak. Bir krep hazırladım. Aslında orada bresaola ile yapılan bir yemektir. Ben burada pastırma kullanacağım.
Adı ne?
Ricotta dolgulu pastırmalı krep olacak.
Ricotta dolgulu pastırmalı krep.
Şimdiden acıktın mı sen?
Evet, acıktım, bana da yapacak mısın?
Bilmiyorum. İyi davranırsan sana da vereceğim.
Mamma mia, bana da yapman lazım. Peki ana yemeğimiz nedir?
Ana yemeğimiz bir lazanya olacak. Bir farklı varyasyon oluşturmak istedim. Herkes biliyor böyle bolognese soslu, beşamelli lazanya. Ben bugün enginarlı yapacağım lazanya.
Yoksa lazanyayı kendin mi açacaksın?
Elbette yapacağım.
Hem de enginarlı lazanya.
Seyircilerimize de göstereceğiz gerçek lazanya nasıl yapıldığını.
Ana yemeğin yanında ne var?
Hazır mısın? Yanında bir tane panzanella, Toskana bölgesinden geleneksel olarak tüketilen bir salata.
Panzanella. Tatlı olarak?
Tatlı olarak ben böyle bir çikolatalı mus hazırlamak istedim. Bunları böyle güzel güzel tatlandıracağım. Bana güzel bir puan versin.
Tiramisu faciasından sonra muz iyi gider umarım.
Yani keşke ben de tiramisu yapsaydım. Gerçek tiramisu yedirseydim bunu. Böyle tiramisu mu olur Allah aşkına?
Harikasın Gio. Artık markete gitmeye hazır mısın?
Hazırız. Koşacak mıyız?
Hadi koşalım.
Hadi gidelim.
Koş Gio, koş.